bin dokuz yüz kırk dört yılının sonlarına doğru Londra gökyüzü geceleri artık bir yıldız gibi parlamıyordu. Her patlama şehri biraz daha karartıyor, sokaklara düşen her yeni gölge insanların yüreğine farklı bir korku ekliyordu. Çünkü Nazi Almanyası insanlık tarihinde ilk kez insansız intikam silahlarını kullanıyordu. V bir ve V iki roketleri. Bu roketler ses bile çıkarmadan kilometrelerce uzaklıktaki şehirleri vuruyor, hiçbir pilotun hayatını riske atmadan ölüm yağdırıyordu. V birlerin gövdesi gökyüzünde uğuldarken halk o sesi duyduğu anda iki şey arasında gidip geliyordu. Ses devam ediyorsa hayatta kalma ihtimali yüksekti. Ama ses aniden kesiliyorsa birkaç saniye içinde ölüm çok yakındı. Bu roketler Alman propagandasının söylediği gibi intikam silahlarıydı. Amaç İngiltere'yi korkutmak, müttefikleri masaya oturtmak ve savaşın akışını yavaşlatmaktı. Ve ilginç olan şu ki bunu yapabilecek güçleri gerçekten vardı. Müttefik komutanlar kısa sürede bu tehlikenin boyutunu anlamıştı. Her gün onlarca roket şehirleri vuruyor, fabrikaları yok ediyor, siviller arasında korku yayıyordu. Müttefik uçaklarının bu roketleri havada vurması ise neredeyse imkansızdı. Roketler çok küçüktü, çok hızlıydı ve sisli havalarda tamamen görünmez oluyordu. İşte tam bu dönemde savaşın gidişatını değiştiren sessiz bir devrim başladı. Amerikan bilim insanları İngiliz radar uzmanları ile birlikte tarihte ilk kez havada kendi kendine patlayan bir mühimmat geliştirdi. Bu mühimmatın adı V T, Variable Time füzesi ya da halk arasında bilinen adıyla Proximity Fuse idi. Bu sigorta hedefe dokunmadan patlıyor, hedefin yakınlığını kendi algılıyordu. Yani artık bir top mermisinin tam isabet etmesine gerek yoktu. Hedefin birkaç metre yakınına gelmesi yeterliydi. İlk denemelerde sonuçlar akıl almazdı. Bir mermi bir uçak filosuna ateşlendiğinde her atış neredeyse otomatik olarak bir hedef buluyordu. Bilim insanları olayın farkına vardığında tarihte eşine az rastlanır bir cümle kurdular. Artık isabet oranı insan hatasından bağımsız. Amerikalılar bu teknolojiyi önce gizlice test etti, ardından topçu birliklerine dağıtmaya başladı. Ve o andan itibaren Almanların gözü kara güveni kırıldı. V bir roketleri artık eskisi kadar korkunç değildi. Çünkü bir noktadan sonra müttefik bataryaları roketleri dokunmadan havada yok etmeye başladı. Alman komutanlar ilk günlerde bunun bir talih eseri olduğunu düşünüyordu. Ancak ertesi gün, bir gün sonra ve bir sonrakinde vurulma oranları yükseliyordu. Sanki Amerikalılar görünmez bir güç kullanıyor, roketleri daha yaklaşamadan havada buharlaştırıyordu. Bir Alman subayının günlüğünde şu satır vardı. Topçuları nişan almıyor. Yine de roketlerimiz havada yok oluyor. Bunu nasıl yapıyorlar?
İşte bu hikaye bir savaş teknolojisinin kader değiştiren gücünü anlatıyor. Füzesinin devreye girmesi yalnızca V bir roketlerini değil, Alman ordusunun özgüvenini de gökyüzünde paramparça etti. Ve daha anlatacak çok şey var. Devamı geliyor. Yeni bölüm gelmeden abone olmayı unutma. Devamı geliyor. Amerikalı bilim insanlarının geliştirdiği V T füzesinin gerçek gücü ilk defa sahada kullanıldığında ortaya çıktı. Çünkü bu teknoloji klasik topçu mühimmatının çalışma mantığını kökten değiştiriyordu. Normalde bir mermi ya çarpınca patlar ya da topçu ateşçisi tarafından önceden ayarlanan bir zamanlayıcıyla infilak ederdi. Bu yöntemlerin ikisi de hatalara açıktı. Hedef hızlı hareket ediyorsa, yüksekten uçuyorsa veya kötü hava koşulları varsa isabet ihtimali neredeyse sıfıra düşüyordu. Ama V T füzesinin içinde dönemin şartlarına göre akıl almaz bir teknoloji vardı. Minyatür bir radyo vericisi. Mermi uçarken bu verici yüzlerce kez sinyal yayıyor, sinyal geri dönünce hedefin yaklaşmakta olduğunu algılıyor, ardından kendi kendine patlıyordu. Yani mermi hedefin yakınlığını hissediyordu. Bunun savaş alanında nasıl bir fark yarattığını anlamak için ilk kullanım gününe gitmek gerekiyor. bin dokuz yüz kırk dört kışında Ardenler taarruzu sırasında Alman birlikleri yoğun sis altında ilerliyordu. Görüş neredeyse sıfıra yakındı. Bu şartlarda müttefik uçakları havalanamıyor, normal topçu mühimmatı ise hedefi göremediği için neredeyse işe yaramaz hale geliyordu. Almanlar işte tam bu yüzden kendilerine çok güveniyordu. Sis bizim en güçlü silahımızdır diye yazmıştı bir Alman komutan. Ama sis Amerikalıların işine yarayacaktı. Çünkü V T sigortası için hedefi görmek gerekmiyordu. Sisli bir sabah, Amerika'nın ikinci zırhlı tümeninin üzerindeki yamaçlara yerleşmiş topçu birlikleri, yaklaşan Alman birliklerinin yerini radarla tespit etti. Normal şartlarda bu atışların etkisi düşük olurdu. Mermiler ya önlerine ya arkalarına düşerdi. Fakat o gün tarihin akışı değişti. Mermiler havada süzülürken bir anda ard arda hava patlamaları görülmeye başlandı. Mermiler sağanak yağmur gibi Alman birliklerinin üzerinde patlıyor, şarapnel bulutları sisin içine adeta parçalara ayırıyordu. Alman askerleri neler olduğunu anlamıyordu. Çünkü bir mermi düşmeden patlıyor, sanki görünmez bir el hedefin tam üzerinde tetiğe basıyordu. Bir Alman astsubay o anı şöyle anlatmıştı. Topçuları bizi görmüyordu ama mermiler tam başımızın üzerinde patlıyordu. Biz ilerledikçe patlamalar da bize eşlik etti. Birkaç dakika içinde hat çöktü. Bu, V T füzesinin ilk gerçek sınavıydı ve sonuç şok ediciydi. Müttefik topçuların isabet oranı altı kat artmıştı. Bu haber kısa sürede müttefik karargahlarında dolaşmaya başladı. Komutanlar bile sonuca inanmakta zorlanıyordu. Çünkü bu teknoloji yalnızca V bir roketlerine karşı değil, her türlü kara ve hava hedefine karşı savaşı değiştirebilirdi. General George Marshall'ın raporunda şu ifade yer aldı.
Bu mühimmat, insan gözüne bağlı olmadan savaşma kapasitesinin ilk adımıdır. Bir anlamda savaşın kaderini belirleyen şey artık nişancının yeteneği değil, bilimin geliştirdiği küçük bir metal kutunun içindeki radyo sinyalleriydi. Devamında bu teknolojinin nasıl geliştirildiğini, hangi gizliliklerle saklandığını ve neden Almanların bunu çözemediğini anlatacağız. Kaçırmamak için videoyu beğenip yorumlarda fikrini paylaşabilirsin. Böyle içeriklerin devamını ona göre şekillendiriyorum. V T sigortasının başarısı, savaş alanında görülmeden çok önce Amerika'nın doğu kıyısındaki küçük ve sıradan görünen laboratuvarlarda doğmuştu. Bu laboratuvarlarda bilim insanları geceleri battaniyeleri üzerlerine çekip masaların altında uyuyor, sabah olduğunda tekrar çalışmalarına dönüyordu. Çünkü ortada zaman denen şey gerçekten yoktu. Her geçen gün Londra'ya yeni bir roket düşüyor, her patlama moralden çok daha fazlasını yıkıyordu. Bu gizli projeye dahil edilen isimlerden biri, genç yaşına rağmen dönemin en parlak elektronik uzmanlarından kabul edilen Doktor Merle Tuve'ydi. Tuve, üretilen ilk prototipleri görünce büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Çünkü merminin içindeki küçük radyo devresi atışın şiddetine dayanamıyor, daha namludan çıktıktan birkaç saniye sonra parçalanıyordu. Bu yüzden ilk aylarda yüzlerce prototip çöpe gitti. Tuve bir raporunda şöyle yazmıştı. Öğrendiğimiz ilk şey şuydu. Merminin içine koyduğumuz her devre, namlunun içinde adeta küçük bir deprem yaşıyor. Bu sarsıntıdan sağ çıkamayan hiçbir teknoloji hayatta kalamaz. Bu nedenle ekip, teknolojiyi geliştirmek için çılgınca bir yöntem uyguladı. O döneme kadar hiçbir bilim insanının aklına gelmeyen bir şey yaptılar. Mermiyi yalnızca laboratuvarda test etmekle kalmadılar. Her yeni modeli topçu birliğinde gerçek atışla sınadılar. Bilim ekibi haftalarca çamur içinde yaşadı. Yağmurun altında tasarımlarını değiştirdi. Her başarısız denemeden sonra yeniden çizim yaptı. Bu geri dönüşüm döngüsü öylesine hızlıydı ki, bazı günler sabah yapılan prototip akşam yeniden tasarlanıyor, gece yarısı tekrar test edilmek üzere hazırlanıyordu. Tuve bir akşam ekibini topladığında şöyle söyledi. Bir mermi doğru anda patlarsa hayat kurtarır. Yanlış anda patlarsa hiçbir anlamı kalmaz. Biz doğru anda patlamayı bilimle öğreteceğiz. Alman tarafı ise bu süreçten tamamen habersizdi. Onlar hala Amerikan topçusunun şanslı isabetler yakaladığını düşünüyordu. V bir roketleri gökyüzünde vurulduğunda istihbarat raporlarına şöyle yazılıyordu. Muhtemel neden, İngiliz uçaksavarları daha iyi eğitim almaya başladı. Ancak hakikat sandıklarından çok uzaktaydı. Çünkü Amerikalılar bu teknolojiyi o kadar büyük bir gizlilik içinde geliştiriyordu ki, projeye dahil olan bilim insanları bile gerçek kod adını bilmiyordu. Sadece küçük sigorta diye bahsediyorlardı.
Bu sırada savaşın ön saflarında görev yapan Amerikalı topçu birlikleri yeni mühimmatın ne kadar etkili olduğunu fark ettikçe heyecanla rapor yazıyordu. Birliğin komutanlarından Yüzbaşı James Foster bir raporunda şu sözleri kaydetmişti. Bu mühimmat, topçuyu sıradan bir destek biriminden çıkarıp savaşın merkez oyuncusuna dönüştürdü. Hedef görünmese bile mermi hedefi buluyor. Savaşın içinde olan hiçbir asker, mühimmatın içindeki küçük devrenin nasıl çalıştığını bilmiyordu. Tek bildikleri şey, artık karanlık çöktüğünde bile, sis bastığında bile, düşmanın yaklaştığını fark ettikleri anda büyük bir avantajlarının olduğuydu. Ve Alman ordusu bu avantajın neye dayandığını hala anlayamamıştı. Bu arada böyle hikayelerin devamı için videoya bir yorum bırakabilirsin. Sounded devam et demen bile yeter. Sen yazdıkça bu içerik daha da büyüyor. V T sigortasının savaş alanındaki etkisi büyüdükçe Alman tarafında huzursuzluk artıyordu. Başlangıçta bu yeni durumun müttefiklerin sadece daha fazla uçaksavar yerleştirmesinden ibaret olduğu düşünülüyordu. Ancak rakamlar alışılmışın dışındaki bir gerçeği gösteriyordu. Alman keşif raporları V bir roketlerinin ilk haftalarda yüzde seksene yakın başarıyla hedeflerine ulaştığını yazıyordu. Fakat birkaç ay sonra bu oran dramatik biçimde düşmeye başlamıştı. Bir Alman istihbarat raporu şöyle diyordu. Bu kadar kısa sürede böylesine hızlı bir düşüş teknik olarak mümkün değildir. Ya meteorolojik bir anormallik var ya da düşman yeni bir silah kullanıyor. Fakat bu değerlendirme bile gerçeği tam olarak karşılamıyordu. Çünkü ortada meteorolojiyle açıklanamayacak bir problem vardı. Müttefik topçuları artık roketleri havada aranır gibi buluyordu. Roket ne kadar alçaktan veya hızlı uçarsa uçsun, mermiler beklenmedik şekilde yakınlarında patlıyordu. Alman mühendisleri bu duruma önce inanmadı. Çünkü o yıllarda kimse bir merminin kendi kendine hedef tespit edebileceğini düşünmezdi. Savaşın kara birliklerinde durum daha da şok ediciydi. Belçika yakınlarında ilerleyen Alman zırhlı birlikleri, sisli bir sabah müttefik mevzilerine yaklaşırken üzerlerinde aniden patlayan top mermileriyle dağıldı. Askerler topçuların kendilerini nasıl gördüğünü anlayamadı. Çünkü görüş mesafesi sadece birkaç metreydi. Alman astsubayların konuşmalarında şunlar geçiyordu. Düşman bizi göremiyor ama mermileri tam tepemizde patlıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Görünen o ki Alman ordusu savaşın önemli bir bölümünde farkında olmadan modern savaşın ilk elektronik güdümlü mühimmatıyla karşı karşıya kalmıştı. Bir süre sonra V bir roketlerinin vurulma oranı o kadar yükseldi ki Alman komutanları artık saldırıların stratejik değerini sorgulamaya başladı. Çünkü her roket maliyetliydi ve üretilmesi zordu. Üstelik hangarlardan çıkmadan önce bile keşfedilme riskleri vardı. Ama vurulma oranı yüzde kırktan yüzde yetmişe, sonra yüzde seksen ikiye yükselince roket programı giderek anlamını yitiriyordu.
Berlin'de bir toplantıda mühendislerden biri sinirle şöyle bağırmıştı. Düşman roketleri görmeden vuruyor ama nasıl? Bunu çözemezsek savaşı kaybederiz. Bu sırada müttefik tarafında işler çok daha planlıydı. Bilim insanları V T sigortasını her tür topçu mermisine uyarlamak için çalışıyordu. Artık sadece uçaksavar mermileri değil, kara topçusu, gemi topları ve hatta bazı özel mühimmatlar bile bu yeni teknolojiyi kullanabiliyordu. Böylece Alman birlikleri gece yürüyüşlerinde bile sürekli tehlike altında kalıyordu. Sonunda Alman ordusunun morali hızla bozulmaya başladı. Çünkü savaşın tehlikeli tarafı çok değişmişti. Artık sadece düşmanı görmek yetersizdi. Düşman sizi görmeden de vurabiliyordu. Bu psikolojik baskı ordu içinde büyük bir korku yaydı. Hatta bazı subaylar üst makamlara gönderdikleri raporlarda şu cümleyi kurdu. Düşman tanrısal bir güce sahipmiş gibi davranıyor. Görmeden vuruyorlar. Alman tarafının anlayamadığı şey şuydu. Bu yetenek tanrısal değil, bilimsel bir başarıydı. Ve bu başarı savaşın kaderini belirleyen gizli bir el gibi cephe boyunca dolaşıyordu. Bu arada anlatım hoşuna gittiyse bir beğeni bırakabilirsin. Belki de bu videonun en ilgi çeken kısmı sana göre başka bir yerdi. Yorumlarda yazarsan sonraki videolar için bana da yol gösterir. bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde Alman mühendisleri sonunda durumun ne kadar vahim olduğunu fark etmeye başladı. V bir roketlerinin her yeni saldırıda daha uçuşun ortasında yok olması artık bir şanssızlık olarak açıklanamazdı. Çünkü vurulma oranı önce yüzde elliye, ardından yüzde yetmişlere, daha sonra ise yüzde seksen iki seviyesine çıkmıştı. Bu, modern savaş tarihinde neredeyse görülmemiş bir başarıydı. Berlin yakınlarında yapılan gizli bir toplantıda roket programının başındaki mühendislerden biri sinirle dosyayı masaya fırlattı. Bu oran matematiğe aykırı. Ya topçuları ilahi bir güç kullanıyor ya da biz çok büyük bir şeyi gözden kaçırdık. Aslında kaçırdıkları şey çok basitti. Müttefiklerin artık nişan alma gibi bir derdi yoktu. Her merminin içinde hedefin yakınlığını ölçen, milisaniyeler içinde tepki veren küçük bir radyo alıcı vericisi vardı. Hedef yaklaştığında devre tetikleniyor, mermi havada patlayarak ölümcül şarapnel bulutları yaratıyordu. Bu teknolojinin gerçek yüzü ilk kez Normandiya yakınlarında tamamen ortaya çıktı. Alman birlikleri bulutların üzerinde uçan kendi keşif uçaklarını korumak için mühimmat taşıyordu. Fakat uçaklar müttefik gemilerinin üzerinden geçerken kendilerine ateş açan topçuların isabetine hayret etti. Uçaklardan biri pilotun şaşkın notuyla karargaha geri döndü. Bu mermiler bizi takip etmiyor ama sanki biz nereye gidersek orada patlıyor. Bu noktada Alman istihbaratı nihayet en kötü ihtimali masaya koydu. Müttefikler yeni bir sigorta tipi geliştirmiş olabilir.
Ancak bunun ne olduğunu çözmeleri mümkün değildi. Çünkü Amerikalılar teknolojiyi o kadar büyük bir gizlilikle koruyordu ki topçu birliklerine bile tek açıklama yapılmıştı. Sadece talimat kitabındaki gibi kullanın, fazlasını sormayın. Hatta V T sigortasının kullanıldığı mühimmat kutuları bile sahte etiketlerle kapatılıyor, üzerlerinde standart mühimmat ibaresi yazıyordu. Komutanlar bile çoğu zaman neyin ateşlendiğinden habersizdi. Savaşın son aylarında Almanlar V bir roketlerinin artık işe yaramadığını anladı. Çünkü roketler daha İngiliz kanalını geçmeden vuruluyor, patlamaların yarattığı ateş topları gökyüzünü aydınlatıyordu. Bu durum, Almanya'nın roket programına milyarlarca Reichsmark harcadığı düşünüldüğünde büyük bir psikolojik yıkımdı. Sonunda bir Alman general raporuna şu dramatik cümleyi yazdı. Düşman roketlerimizi havada öldürüyor. Bu savaş artık sadece askerlerle değil, akılla kazanılıyor. Gerçekten de öyleydi. Savaş artık sadece tankların, uçakların ve askerlerin mücadelesi değildi. Bilim, mühendislik ve elektronik devreler yirminci yüzyılın savaş dengesini tamamen değiştiriyordu. V T sigortası o kadar etkili oldu ki müttefik komutanları bu teknolojiyi savaşın sonuna kadar gizlemeye karar verdi. Çünkü Almanların bu sistemi kopyalaması ihtimalini bile göze almak istemiyorlardı. Sonuç? Bir merminin içine yerleştirilen küçük bir radyo devresi Almanya'nın en büyük kozlarından birini adeta boşa çıkarmıştı. Bu kısmı ilginç bulduysan bir beğeni bırakman yeterli. Savaşın son günlerinde Alman komutanlarının yüzündeki ifadeyi tarif etmek zordu. Bir yanda kıtalar boyunca çöken cepheler, diğer yanda anlam veremedikleri teknolojik bir üstünlük. V bir roketlerinin artık hedefe ulaşamaması, yalnızca bir silahın etkisiz hale gelmesi değildi. Alman ordusunun kendine olan güveninin de tamamen kırılmasıydı. Çünkü aylarca yenilmez olarak tanıttıkları roket sistemi birkaç hafta gibi kısa bir sürede tehdit olmaktan çıkmıştı. Londra'da ise bambaşka bir atmosfer oluşmuştu. Her patlamada şehrin kalbi biraz daha sıkışan insanlar artık gökyüzünde parlayan ışık toplarını, yani vurulan roketleri gördüklerinde derin bir nefes alıyordu. V birlerin sesi kesildiğinde artık panik değil, çoğu zaman umut doğuyordu. Çünkü insanlar bunun müttefiklerin savunmada yeni bir döneme geçtiğinin kanıtı olduğunu anlıyordu. Savaş sonrası yapılan değerlendirmelerde birçok askeri tarihçi şu cümle üzerinde birleşti. V T sigortası, İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli ama en az bilinen mucitlerindendir. Gerçekten de öyleydi. Bu küçük elektronik devre, savaşın neredeyse görünmez kahramanıydı. Radar sinyallerinin hedefe çarparak geri dönmesini kullanmak gibi basit görünen bir prensip, dönemin mühendislik vizyonuyla birleştiğinde dev bir avantaja dönüşmüştü. Hiçbir Alman subayı bir merminin görmeden patlayabileceğini hayal bile etmiyordu. Amerikan bilim insanlarının bu başarıyı nasıl gizli tuttukları ise ayrıca şaşırtıcıydı.
Savaş bittikten yıllar sonra bazı bilim insanları anılarını yazdığında ortaya çıkan detaylar, bu projenin ne kadar sessiz ama ne kadar hayati olduğunu gösterdi. Öyle ki mühendislerden biri savaş sonunda şöyle demişti: Her testte, her başarısız prototipte, her gece yarısı düzeltmesinde kendimize şu soruyu sorduk. Bir mermi yaşatabilir mi? Cevap evet oldu. Bu teknoloji yalnızca roketleri durdurmadı. Savaşın sonraki yıllarında geliştirilen modern mühimmatların da temelini attı. Proximity Fuse prensibi bugün bile hala kullanılıyor. Yani seksen yıl önce üretilen bir fikir hala dünyanın birçok ordusunda aktif görevde. Alman ordusunun o dönemde yaşadığı şaşkınlığı ve çözüm arayışını düşününce şu gerçek daha da belirginleşiyor. Savaşı bazen en güçlü tanklar, en hızlı uçaklar ya da en kalabalık ordular değil, yeni bir fikre sahip olan küçük bir ekip kazanıyor. Ve bu hikayede kazanan Topçu Birliği'nin görünmez kahramanıydı. Merminin içindeki küçücük bir radyo devresi. Bu videodaki hangi detay seni en çok şaşırttı? Yorumlara bir cümle yazman bile yeterli.